Arkadaşlar merhabalar, Airdrop Academy kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Synapse Network üzerine konuşacağız. Synapse Network şu anda bir whitelist kampanyası düzenliyor. Aynı zamanda da bu kampanyaya isteyenler katılabilir. Bu projeyi de o yüzden şu anda tanıtmak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi direkt e, tersten başlamak istiyorum ve destekçileriyle gireceğim konuya arkadaşlar. Black Dragon, e, üç yüz yirmi Crypto, Eco Hub, Moonwhale gibi destekçileri var. Ama bunlardan daha öte arkadaşlar destekleyen partner, global partnerleri var ve ilgi çekici gerçekten. Mesela investing nokta com, Yahoo Finance, Yahoo News, Bitcoin nokta com. Şimdi bu partnerlerin neden önemli olduğunu birazdan çok daha iyi göreceğiz aslında. Şimdi Synapse Network nedir? Şöyle hızlıca bir bakalım. Synapse Network sadece bir launchpad denmesi mümkün olmayan bir DeFi platformudur aslında arkadaşlar. Klasik launchpad'lerden çok daha öte özellikleri var ve bence önemli özelliklere sahip. Şimdi neden Synapse? Synapse Network, DeFi ürünleriyle desteklenen tamamen düzenlenmiş bir finans kurumu fikrini kitlelere, kitlelere tamamen desentralize bir finans kurumu fikrini kitlelere ulaştırmayı hedefliyor arkadaşlar. Synapse ürün teklifini iki geniş akışa bölüyor. Perakende ve kurumsal akış. Ama bu, bu kısma geçmeden öncelikle biraz DeFi'den bahsetmek istiyorum ben. Şimdi DeFi aslında Decentralized ve finans kelimelerinden oluşan, D ve F kelimelerinden oluşan merkeziyetsiz finans anlamına gelen genel bir ad, genel bir isimlendirme arkadaşlar. DeFi hiçbir merkez veya otoriteye bağlı olmayan finansal yapılar anlamına gelebilir. Şimdi bir e, platforma biz DeFi platformu diyorsak eğer aslında en temelde beklentilerimiz nedir? Dört ana özellikten bahsetmek mümkün burada. Birincisi, katılımcıların fonları üzerinde tam kontrol sahibi olmalarını sağlayan bir desentralizasyon var, bir merkeziyetsizlik var arkadaşlar. İkincisi, DeFi'nin anlayışı gereği bir üçüncü taraf yok. Dolayısıyla bir üçüncü tarafın engel, engellemesi, pazarlığı engellemesi, pazarı engellemesi mümkün değil. Üçüncüsü, açıkça denetlenebilir ve oldukça şeffaf bir yapı. Dördüncüsü ise birçok finansal hizmeti içermesini bekleriz DeFi platformlarından. Bunlar nedir? Staking'tir, farming'tir, swap işlemleridir ve daha birçok bunlar gibi işlemlerdir. Biz DeFi dediğimizde Aklımıza direkt bizim Uniswap gelebilir, PancakeSwap gelebilir arkadaşlar. Bunlar DeFi platformlarıdır. Temel DeFi platformlarıdır. Ama ancak dikkat edin, bunlar Launchpad değildir. Yani Synapse bu noktada çok önemli bir birleştirmeyle, bir köprüyle geliyor bize. Bir Launchpad ancak aynı zamanda bir DeFi. Aynı zamanda da bir D E X. Şimdi bir sorun olmalı ki Synapse buna çözüm üretsin. Öncelikle sorun neymiş ona bakalım. Synapse'a göre sorun startuplar yani launchpad'ler bir karmaşıklık içerisinde ve herhangi bir uzmanlıkları yok. Erken benimseyenler yani seed aşamasındakilerle potansiyel kullanıcıların arasında bir bağlantı kurulamıyor. Ve potansiyel yatırımcılar doğru düzgün bilgi alamıyorlar. Dolayısıyla gerekli işlemleri de yapamıyorlar. Synapse diyor ki zaten e, çoğu iş firmaları, finans kurumları kripto hakkında yeterli bilgiye sahip olmayabilir. Aynı zamanda bu launchpad'ler de yayınladıkları projeler hakkında yeterli bilgilendirmeyi sunamıyorlar. Dolayısıyla arada bir bağlantısızlık oluyor diyor Synapse. Synapse'in çözümü üç yüz altmış derece yöntemi arkadaşlar. Synapse Network bir launchpad olmanın ötesine geçerek üç yüz altmış derece bir finansal hizmet sunmayı amaçlıyor. Yani aslında tüm DeFi özelliklerini Launchpad projesinde bir araya getirmeyi vaat ediyor. Cross-chain bir yapısı var. Binance Smart Chain, Polkadot, Solana, Cardano ve Polygon'da entegre olmayı düşünüyor. Şu anda Polygon merkezli bir proje. Ancak yakın gelecekte yol haritasında bakacağız. Polkadot, Solana ve Cardano ağına geçmeyi de hedefliyorlar. Şimdi Synapse'in üç yüz altmış derece yöntemine şöyle bir bakalım. Burada e, sol tarafta aslında tek tek göreceğimiz, şimdi burada bir hızlandırıcıdan bahsediyor. Launchpad olması gereği, Launchpad olduğu dolayı olması sebebiyle buna bir inkübatör denebilir Synapse'e. Yani aslında bir kuluçka makinesi gibi, bir üretim yeri gibi Launchpad. Daha sonrasında üretilen projelerin hızlı bir şekilde yükselişe geçmesi, Accelerator, Accelerator, bir, bir D E X, DeFi platformu, D E X dediğimizde swap işlemlerinin yapıldığı merkeziyetsiz borsalar. DeFi platformundan az önce bahsettik. Bir market yeri, DeFi market yeri ve e, yatırım sendikası diye çevirebileceğimiz bir yapı. Yatırım sendikası kısmı da aslında e, Synapse'ın önem verdiği noktalardan biri. Yani burada yatırım yapacak firmalarla onu e, son olarak kullanacak kişiler arasındaki bağlantıyı kurma gibi bir amaç var bu noktada. Aynı zamanda kendileri bir e, wallet da çıkaracaklar. Synapse Wallet.
Launchpad kısmına gelelim. Şimdi Synapse ağı yatırımcıları en erken aşamalarından gelecek vadeden projelere bağlamak için oluşturulmuş tamamen işlevsel bir ekosistem olacak arkadaşlar. Ağ için özel olarak ta- tasarlanmış bir kademeli sistem var ve bununla e, minimum bir sermaye ile e, adil bir imkan elde edebileceksiniz. Kademeli sistem elitist yaklaşımdan kaynaklanan sorunları çözmeyi amaçlıyor. Tier sistemine baktığımızda e, diğer launchpad'lerin aksine on beş adet tier görüyoruz ve küçük yatırımcıyı koruyan, küçük yatırımcının sisteme girmesini sağlayan ama bundan ziyade küçük yatırımcının sistemde üst tierlere ilerlemesine imkan sağlayan bir sistem olarak görünüyor bana. Mesela O X Pool düşünelim. üç adet tier var. Üçüncü tier'de elli O X P, ikinci tier'de dört bin O X P tutma şartı var. Arada öyle bir uçurum var ki tier üç olan birinin tier ikiye bir şekilde atlaması mümkün değil. Ancak Synapse sisteminde e, Synapse üzerine çıkacak I D O'lara katılıp buralardan karlar elde ederek bile bir üst tier'e ek yaparak bir üst tier'e atlamanız mümkün. Ve küçük yatırımcıyı şöyle koruyor diyorum ben. Mesela beş yüz dolarlık Synapse mi bu beş yüz Synapse mi bilemiyorum şu anda ama bir ticket alıyor ve bin Synapse iki ticket alıyor. Okey. Ancak iki bin Synapse dört ticket alması oransal olarak beklenirken üç. üç bin beş yüz yedi ticket alması gerekirken dört. beş bin beş, on ticket alması gerekirken beş ticket alıyor ve baktığımızda küçük yatırımcıyı burada bunları koruyan bir sistem hakim. Artarak da devam edebilirdi bu. O durumda küçük yatırımcı iyice ezilirdi ve kazanma imkanı çok düşük olurdu. Şimdi bu beşli bir yapıdan bahsetmiştik, anlatmıştık. DEX, DeFi, Launchpad ve diğer e, yatırım sigortası tarzında, yatırım sendikası tarzında. Şimdi bunlara tek tek bakalım. Mesela Cross-Chain DEX demiştik. Burada Cross-Chain teknolojisi sayesinde tek bir blok zincirin neden olduğu sınırları aşmaya çalışıyorlar. Şimdi Synapse, Synapse Network Incubator tarafından I D O'su yapılan tüm projeler platformun Cross-Chain D E X'inde listeleniyor ve yatırımcılar ile yeni başlayanlar arasında çok net bir köprü kuruyor. Ben bu çok hoşuma gitti. Yani Launchpad launch yapıp daha sonrasında projeyi bırakmıyor. Biz ne biliyoruz, neleri biliyoruz? Launchpad I D O'sunu yapar, I D O'dan alıyoruz. Daha sonra gidiyoruz işte AppSwap'ten satıyoruz. PancakeSwap'te listeleniyor, satıyoruz. Hayır. Synapse buna imkan vermiyor. Synapse tam kapsamlı bir finans hizmeti sunuyor. Kendi D E X'inde yayınlıyor projeyi. Devam ediyoruz. DeFi Marketplace. Şimdi e, dediğimiz gibi DeFi Decentralization, Decentralization Finance kısmı burada e, kullanıcılar S N P üzerinde launch yapacak projelerde sunulan hizmetlere de ön erişim imkanı sağlayabilecekler. Klasik swap, swap ve e, yıllık A P R'ler ile staking ödülleri de var zaten. Yatırım Sendikası, Synapse ekosisteminin en önemli bileşenlerinden biri ise sermaye sendikası olarak adlandırdıkları şey aslında. Yani burada e, kendi platformlarına launch yapacak projelere finansmanı da yine bu e, Synapse ekosistemi sağlıyor. Yani finans finanse edecek kurumlarla yeni çıkacak projeleri projeler arasında köprü sağlıyor ve projelere yalnızca kendilerini geliştirme fırsatı sunuyor. Siz bununla odaklı, bununla ilgilenin, ben gerisini hallederim gibi bir anlayış var Synapse'in. Hem bence yatırımcılar için, yani kurumsal yatırımcılar için, hem e, proje sahipleri için, hem de bizim gibi küçük yatırımcılar için, kişisel yatırımcılar için çok önemli buldum ben bu köprüyü açıkçası. İnkübatör ve Accelerator dedik. Ee, inkübatör parlak fikirlerin sağlam projelere dönüştürmek için ihtiyaç duydukları desteği elde edecekleri, kendi hızlandırıcılarıyla katlanarak büyümeyi, büyümeyi deneyimleyecekleri bir yer ve seçici bir yapı olacak arkadaşlar. Finansman ve pazarlamayı tek bir araçla hallederken yüksek kaliteli projelere dediğim gibi düşen ise sorunsuz bir şekilde gelişimini sağlamak olacak. Yol haritasına baktığımızda şu anda dediğim gibi e, proje Polygon altyapısında tanımlı. Yakın zamanda Polkadot, Solana, avax ve Cardano ağ geçişi olacak. Staking platformu listelemeden hemen sonra yayınlamayı düşünüyorlar. Uniswap listelemesi de olacak. Şimdi bu bize o zaman şunu da düşündürüyor. Büyük ihtimalle Ether ağı ve Polygon ağında ortak çıkacak gibi görünüyor. Ve kısa zamanda yine bir C E X listelemesi, yani merkezi bir borsada poocoin olur, Huobi olur. Bu Binance olur. Tabii Binance olmaz belki Binance için ama Hotbit olur. Listeleneceğini görüyoruz arkadaşlar. Ve son olarak Token Economics'e bakalım. Şimdi Token Economics kısmında biz şu anda Public Sale'den alacağız. Ben e, Synapse'in Seed Sale'ini ve takip ettim. Community aşamasını da takip ettim. Ancak e, yüzde dörtlük bir Seed Sale'de yüzde dörtlük bir vesting vardı. Yani ben yüz K para vereceğim. Bunun yalnızca dört K'sı elime geçecek ilk listeleme anında ve bunu satabileceğim. Verdiğim paranın karşılığı tokenları ise toplamda kırk dört haftada alacağım. Fiyat ucuz, evet, ama bana bu kilit çok fazla geldi. Dolayısıyla ben e, Public Sale'den katılmayı düşünüyorum. Community Sale aşamasına baktığımızda bakın burada fiyat farkının ne kadar az? sıfır sıfır seksen, sıfır sıfır seksen beş. Ancak e, launch anındaki o unvesting kısmının ciddi fark olduğunu görüyoruz. Yani Community Pre-Sale'den katılmak bana saçmalık olarak göründü direkt. Public Sale çok daha mantıklı görünüyor. yüzde ellisini bana launch anında verecek. Atıyorum proje iki kat yaptı. Ben yüzde elliyi sattım. Kalan yüzde elli ile bedava yatırım elde etmiş olurum. Veya proje dört kat yaptı. iki katı paramı aldım. Kalanıyla yatırım elde etmiş olurum. Kalanını da bana her hafta yüzde on vererek beş haftada tamamlayacak arkadaşlar. Ee, Synapse Network bu şekilde. Ben açıkçası beğendim. Ee, yani etki yaratabilecek projelerden olarak görüyorum. Siz de kendi incelemenizi yaparsınız. Benim burada al sat tavsiyesi vermem gibi bir şey söz konusu dahi olamaz. Siz, ben sadece projeyi inceliyorum. Aynı zamanda şu anda bir whitelist'i var. Katılım linkini bırakacağım. Ee, Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabiliriz, katılabilirsiniz. Telegram kanalımızda tabii daha detay bilgileri sunuyoruz. Nedir detay? Projeyle ilgili değil tabii ki. Ee, yani katılımını nasıl yaparız? Whitelist'ine katılımını. Katıldık, sonuçları yayınlıyoruz. İşte sonuçları yayınladık. Devamını nasıl alırız? Nedir? First come first serve olacaksa işte taktikler nedir falan gibisinden. Yani Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Ben e, katılım linkini de dediğim gibi Telegram kanalımızın linkini de e, videonun açıklamalarında bırakacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.